Selam gençler, Kimya Durağı'na hoş geldiniz. Ben Şeyma hocanız. Sizinle beraber bugün Kimya Bilimi ünitesinde kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği ünitesini işlemiş olacağız.
Evet, bugün gördüğünüz üzere farklı bir konseptle karşınıza çıktım arkadaşlar. E, kimya laboratuvarında olmazsa olmazımız nedir? Önlüktür. E, size laboratuvarda e, değinmemiz gereken güvenlik kurallarından bahsedeceğim. E, öyleyse başlayalım arkadaşlar. İş sağlığı ve güvenliğine e, ünitesine geldiğimizde aklımıza ne gelecek? Deney gelecek. Biz deney yapmadan önce ne yapacağız? Önce bir hazırlıklarımızı yapacağız. Öyleyse ben laboratuvarda girdim. E, nelere dikkat etmem gerekiyor arkadaşlar? Onlara değinmem gerekiyor. Öncelikle laboratuvar güvenlik kurallarına baktığımızda laboratuvarda çalışmaya başlamadan önce eğer takı varsa mutlaka çıkarmamız gerekiyor. Mesela metal bir takı olabilir, altın gibi, gümüş gibi. Bunlar asit bazlarla tepkimeye giriyor arkadaşlar. E, o, o yüzden oldukça sakıncalı, takılarımızı çıkarıyoruz. Daha sonra laboratuvarda çalışmaya başlamadan önce gördüğünüz gibi ne yaptım? Saçlarımı topladım. Saçları toplamamız gerekiyor. Çünkü eğer alev alırsa arkadaşlar yanmaya kadar sebep olabiliyor. E, saçlar oldukça önemlidir. E, bone takılması daha uygundur arkadaşlar, yanma riskini önlemek için. Laboratuvarda çalışmaya başlamadan önce eğer açık bir yara varsa mutlaka kapatmamız gerekiyor. E, bunu yara bandı ya da sargıyla e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Yaralarımızı kapatıyoruz. Eğer kontak lens kullanıyorsanız e, kullandığımız asit ve bazların e, buharlarıyla tepkimeye girdiği için arkadaşlar körlüğe kadar sebep oluyor. O yüzden lensiniz varsa mutlaka çıkarmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, laboratuvarda çalışmaya başlamadan önce burada da gördüğümüz üzere koruyucu gözlüklerimiz var. Biz ne yapıyoruz? Koruyucu eldiven ve gözlük takıyoruz. Çünkü kimyasallarla tepkimeye girmemesi için. Yumuşak ayakkabı kullanıyoruz ve arkadaşlar önlük giyiyoruz. Çünkü üzerimize kimyasallar e, girebilir ve e, oldukça arkadaşlar sakıncalıdır. E, doku kaybına sebep olabilir asit bazlı e, tenimiz te, e, tepkimeye girerse. O yüzden önlük bir nevi koruyor. Laboratuvarda yalnız çalışmamalıyız. Mutlaka deneyden anlayan uzman bir hocayla beraber çalışmamız gerekmektedir arkadaşlar. Mutlaka sorumlu personel bulunmalıdır. Öğretmenin izni olmadan arkadaşlar kesinlikle kafamıza göre deney yapmıyoruz.
E, uçucu ve yanıcı çözücüler e, laboratuvarda e, kullanılmamalıdır. Cep telefonunu kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü bu e, telefonun içerisinde bulunan lityum e, piller ne oluyor? Alev alabiliyor. O yüzden kullanmamamız gerekmektedir. Laboratuvarda küçük yaşta çocuklar bulunmamalıdır. Laboratuvarda sigara içmememiz gerekiyor arkadaşlar. Sigara da oldukça sakıncalıdır. Yemek yememeliyiz, içecek içmemeli ve laboratuvar malzemeleri bu doğrultuda kullanılmamalıdır. Arkadaşlar güvenlik açısından mutlaka deney yaptığımız yerin e, kapılarını kapalı tutmamız gerekiyor. Havalandırma yapmamız gerekiyor çünkü sürekli tehlikeli maddeleri ne yapıyoruz? Biz soluyoruz. O yüzden pencereyi açıyoruz arkadaşlar. Zehirli maddeleri solumuyoruz. Evet, kimyasal maddeleri hiçbir şekilde koklamıyoruz arkadaşlar. Tatlarına bakmıyoruz. Evet, sıvıları ısıtmadan önce kaynama taşı dediğimiz bir şey var. E, bunu arkadaşlar eklediğimizde sıçramaları e, önlüyor. O yüzden kaynama taşını kullanıyoruz. Kimyasallar e, çeker ocakta, yani aspiratör gibi arkadaşlar, evdeki annelerimizin kullandığı aspiratöre benziyor. Bu şekilde kimyasallar buharlaştırılmalıdır. Daha sonra biz işimiz bittikten sonra ne yapıyoruz? Isıtıcıyı kapatıyoruz. Derişik asitlerle çalışırken dikkat et, etmeliyiz. Cam baget yardımıyla yavaşça asit su e, içerisine dökülüp seyreltilmeli. Asla asit üzerine su dökülmemelidir. Eğer ben asitin üzerine doğrudan su dökersem ne olur arkadaşlar? Ani sıçramalara sebep olur. E, bu da arkadaşlar asitin zaten tenimize değmesi oldukça sakıncalı. Doku kaybına neden oluyor. O yüzden buna çok dikkat ediyoruz. Sorularda buradan çok karşımıza geliyor arkadaşlar. Bu kısmı iyi bilelim. E, özellikle çeldirmek için bize soruda diyor ki e, asidin üzerine su eklenmelidir diyor. Böyle bir ifade gördüğünüzde direkt yanlış olarak yapıştırıyorsunuz. E, etiketi yoksa eğer e, malzemenin hiçbir şekilde e, bu maddeyi kullanmıyoruz arkadaşlar. Tarihi önemli. E, son kullanma tarihinin geçmemesi gerekiyor ve üzerinde hangi asit hangi bazsa onu e, görmemiz gerekiyor. Evet, eğer biz spatül kullanıyorsak ya da işte kaşık kullanıyorsak, pipet kullanıyorsak bunu biz başka madde için kullanmamamız gerekiyor. Tekrar kullanacaksak eğer temizleyip, suyla temizleyip ondan sonra temiz bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir önemli madde de şudur. Laboratuvarda çatlak ve kırık eşyalar kullanılmamalıdır. E, oldukça sakıncalıdır çünkü e, asit ve bazlar sıçrayabilir.
Evet, ağız yoluyla kesinlikle e, sıvıları çekmememiz gerekiyor. Puar dediğimiz bir madde var. Birazdan resimlerini göreceğiz. Puar kullanıyoruz. Evet, e, deney yaptım. Deneyle işim bitti. Ne yapacağım? E, deney kullandığım malzemenin ağzını iyice sıkıca kapatacağım. Asit ya da baz olabilir bu. E, evet, bizim yanıcı maddelerimiz var. Eter gibi, alkol gibi. Bunları aleve yakın tutmuyoruz arkadaşlar. Alevden uzak tutuyoruz. Atıkları çalışmadan sonra topluyoruz, çöp kutusuna atıyoruz ve ortam temizlenmelidir diyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çalışmamız bitti. E, çalışmadan sonra deneyde ne yapıyoruz? Atıkları top, topluyoruz, çöp kutusuna atıyoruz ve arkadaşlar kullandığımız ortamı temizliyoruz. Çünkü kimyasalların kalmaması gerekiyor. Evet, e, kullandığımız deney malzemelerine baktığımızda arkadaşlar biz bu deney malzemelerini ne yapıyoruz? Yıkamamız gerekiyor. Kesinlikle kirli bırakmama, bırakmamalıyız. Laboratuvardan çıktığımızda arkadaşlar eller iyice yıkanmalıdır. Çünkü hatta mümkün olduğunca arkadaşlar eldiven kullanmamız gerekmektedir. Ellerimizi iyice ne yapacağız? Yıkayacağız. Şimdi arkadaşlar laboratuvarda uyulması gereken kuralları gördük. Örnek sorulara bakacağız. Evet, örnek sorumuza baktığımızda aşağıda verilenlerden hangisi laboratuvarda uyulması gereken güvenlik kurallarından değildir diyor. Laboratuvarda çalışmaya başlamadan önce varsa takılar çıkartılmalıdır. Evet arkadaşlar, takıları ne yapıyorduk? Çıkarıyorduk. E, laboratuvarda çalışmaya başlamadan önce eldiven, koruyucu gözlük takılır. Ne demiştik? Gözlük takacağız. E, deneyde hatta lens varsa, kontak lensler varsa çıkarmamız gerekiyor. Önlüğü ne yapacağız arkadaşlar? Mutlaka giyeceğiz. Bu da olmalıdır. Laboratuvarda cep telefonunu kullanmamamız e, gerekiyor. Çünkü telefonların içerisinde lityum iyon pilleri vardı. Bunlar patlayabiliyordu. Eter, alkol, aseton gibi malzemeler aleve yakın tutulmamalıdır. Çünkü arkadaşlar e, patlamalar olabilir. Çünkü bunlar yanıcı maddeler. E seçeneğine baktığımızda kullanılan spatül, kaşık, e, pipet tez, e, temizlenmeden tekrar kullanılabilir diyor. Arkadaşlar bu yanlış bir ifadedir. E, biz kullandığımız malzemeleri tekrar kullanacaksak eğer ne yapıyorduk? Yıkayıp tekrar kullanıyorduk. Bu sebeple ben ne diyorum? E, E seçeneğim yanlıştır diyorum arkadaşlar. Evet, diğer örnek sorumuza bakalım. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi laboratuvar güvenlik kurallarından biri değildir? Laboratuvarda hiçbir kimyasal madde koklanmamalıdır, tadına bakılmamalıdır. Evet arkadaşlar, kimyasal maddelerin tatlarına bakmıyoruz.
Sıvıları ısıtmadan önce kaynama taşı eklenmelidir. Doğru. Biz kaynama taşını niçin ekliyorduk? Sıçramalar olmaması için. E, kimyasallar çeker ocakta buharlaştırılmalıdır diyoruz. Evet. Hatta evdeki aspiratörlere benzetmiştik. Derişik asitlerle çalışırken asit üzerine su eklenmemelidir arkadaşlar. Biz ne demiştik? Suyun üzerine damla damla bageti karıştırarak seyreltire, e, seyrelterek asit eklememiz gerekiyor. Bu sebeple D seçeneği yanlış bir ifadedir diyoruz. Çalışmalardan sonra atıklar toplanmalıdır, çöp kutusuna konulmalıdır ve kullandığımız ortamı temizlememiz gerekiyor. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz. Evet, böylece laboratuvar kurallarını gördük. Şimdi güvenlik işaretlerine bakacağız. Arkadaşlar buralar, burada size belli başlı püf noktaları söyleyeceğim. Eğer böyle bir alev işareti varsa bu yanıcı maddedir. Bunlar aleve maruz kaldığında parlıyor arkadaşlar. Bakın burada tekrar bir alev işareti var. İçinde bakın O harfi var. Güneşe benzetiyorum. Güneş ne yapar? Yakar. O zaman ben buna ne diyeceğim? Yakıcı madde diyeceğim. Daha önce arkadaşlar T Y T sınavında geldi bu. Oldukça önemli. Aşındırıcı maddelere baktığımızda el işareti varsa eğer aşındırıcı diyoruz. E, bakın burada bir patlama olayı var. Sıçrama olayını gördüğümde ben buna patlayıcı madde diyeceğim. E, tahriş edici maddeler ünlem işareti şeklinde arkadaşlar. E, biz tahriş edici maddelerle temas halinde olduğumuzda bol bol elimizi yıkayacağız. Ortamı havalandıracağız. E, zehirli toksik maddeler iskelet işaretini gördüğümüzde zehirli maddedir diyoruz. E, solunum yoluyla bu zehirlemektedir. Kansere sebep olur. O yüzden bu maddelerle çalışırken çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın bu işareti hatırladık mı? Hastaneye gittiğimizde biz bu işareti gördüğümüzde ne yazar? Hamilelerin girmesi yasaktır. Bu radyoaktif maddelerin işaretidir arkadaşlar. Bu buralara girdiğimizde e, koruyucu kıyafetler giymememiz gerekiyor. Dokulara zarar veriyor. Özellikle hamileler buraya girmemelidir. Buradaki e, odalarda kurşun geçirmez e, duvarlar bulunmaktadır. Bakın burada da e, kuş ve ağaç resmi görüyoruz. Çevreye zararlı maddeler, adı üzerinde çevrede ağaç e, var, balık var. Buradan aklınıza gelebilir. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Atıkları doğaya bırakmıyoruz bu işareti gördüğümüzde. Evet, örnek sorumuza bakalım. E, diyor ki yandaki güven, güvenlik işaretiyle ilgili hangisi yanlıştır? Evet, atıkları doğaya bırakılmamalıdır diyor arkadaşlar. Doğru. Bu çevreye zararlı madde biraz önce gördük. Atıkları doğaya atmamamız gerekiyordu. Hava, su ve toprağa ne yapıyor? Zarar veriyor arkadaşlar. Eğer bu işareti gördüğümde. Radyasyon yani maddelerin etiketinde bu bulunmuyordu arkadaşlar. Radyasyon işareti daha farklıydı.
E, bu sebeple C seçeneği diyoruz. Atıkları ne yapıyoruz? Atık şişelerine boşaltıyoruz. Suda yaşayan canlılar için uzun süreli etkisi vardır diyor. Evet doğru. Burada balıkları görüyoruz arkadaşlar. Özellikle balıklarda etkisi vardır. Evet arkadaşlar, insan sağlığı ve çevre için yararlı element ve bileşiklere bakacağız. Öncelikle sodyum elementine baktığımızda, sodyum insan sağlığına baktığımızda arkadaşlar vücuttaki su dengesini sağlıyor. Su canlılar için oldukça önemlidir. E, hücre zarından geçişini sağlıyor. E, kas ve sinirlerin sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlıyor arkadaşlar. Çevre için önemine baktığımızda toprakta ve suda iyon dengesini sağlıyor. Bitkiler için oldukça önemli bir mineraldir diyoruz. Potasyuma baktığımızda vücut sıvılarının iyon dengesini sağlıyor. Yani iyon dengesi deyince aklımıza ne gelecek? Potasyum gelecek. Sinirlerin çalışmasında hormonların kontrolünde görev alıyor. E, çevre için önemine baktığımızda arkadaşlar toprakta iyon dengesini sağlamada ve bitkilerde ozmotik basıncın dengelenmesine rol almaktadır. Demir elementi adı üzerinde arkadaşlar demir ne yapıyor? Kan yapıyor. Yani kana e, kırmızı rengini veren hemoglobinin yapısında bulunuyor. E, demir e, eksikliği varsa eğer bir insanda kansızlık da vardır diyoruz. D N A sentezinde de yer alıyor. E, çevre için önemine baktığımızda yeryüzünde oldukça bulunan bir elementtir. Toprak için önemli metallerden biridir. E, topraklarda da arkadaşlar toprağın veriminde de demir oldukça önemlidir. Kalsiyuma baktım. Arkadaşlar kalsiyum deyince aklımıza ne gelecek? Dişler gelecek ve kemik gelecek. Hatta biz mesela süt içtiğimizde e, kalsiyum oranı ne oluyor? Fazla olduğu için kemik, kemiklerimiz güçleniyor değil mi? Buradan aklımıza gelebilir. Sinir ve kas e, çalışmalarında yardımcı oluyor. E, vücuttaki metabolik faaliyetlerde. Hayvanlara baktığımızda yine hayvanların e, iskeletlerinde, dişte, yumurta kabuklarında bakın böyle beyaz olan kısımlarda kalsiyum arayacağız demek ki. E, bitki ve hayvanların yaşamı için oldukça önemli bir mineraldir diyoruz. Magnezyuma baktığımızda, e, magnezyuma baktığımızda bilmemiz gereken iki şey var. E, kemik ve diş gelişiminde etkili, sinir ve kas sağlığı için oldukça önemlidir arkadaşlar. E, hatta sinirli insanlarda genellikle magnezyum eksiktir. E, genellikle magnezyum muzda falan e, çok fazla var ve kuru yemişte. Sinirli insanlar için anti stres mineral diyebiliriz arkadaşlar. E, bitkilerde bolca bulunuyor. E, klorofilin yapısında da magnezyum iyonu bulunmaktadır.
Evet, suya baktığımızda canlılar için en önemli madde metabolizmayı hızlandırıyor. Derimizin nemli kalmasını sağlıyor arkadaşlar. Toksinlerin atılmasına, böbreklerin çalışmasına sebep olan şey ne? Su. O yüzden ne yapacakmışız? Bol bol su tüketeceğiz. Ee, çevre için baktığımızda elektrik üretiminde, yeryüzündeki nem dengesinde, e, içilebilir suyun e, sağlanmasında arkadaşlar canlıların yaşamı için en önemli madde sudur. E, biyolojik hayatın devamında da kullanılmaktadır diyoruz. Evet, bazı zararlı maddelere bakacağız şimdi insan sağlığı ve e, çevre için. Öncelikle civaya baktığımızda civa arkadaşlar D N A'da e, kalıcı bozukluklara neden olabiliyor. Gözlere zarar verebiliyor. Çevre için baktığımızda bitkilerde ozmotik basıncın dengelenmesinde rol alıyor. Katı atık yakma, fosil yakıt kullanma, havaya, toprağa ve suya karışıyor. Evet, kurşuna baktığımızda arkadaşlar kurşun da vücutta en önemli şeyi e, sinir sistemine zarar vermesidir. E, kan basıncında yükselmeye sebep oluyor. E, çocuklardaki hiperaktivite yani davranış bozukluklarına sebep olan şey kurşundur. Hamileliğin erken bitmesi veya anne karnındaki bebeğe geçerek beyin ve sinirlerde hasara yol açıyor. O yüzden hamilelerin e, özellikle kurşundan uzak durması gerekiyor. Hatta hamilelere e, balıkların içerisinde kurşun olduğu için e, balık önermiyorlar arkadaşlar. E, çevreye baktığımızda katı atık yakma, fosil yakıt kullanma, bitkilerde klorofil sentezinde olumsuz yönde etkilemektedir. Kurşun zehirlenmesine sebep olan toksik kirleticidir diyoruz. Karbondioksit arkadaşlar e, oldukça e, zararlı. E, bu terlemeye neden oluyor. Yorulduğumuzda karbondioksit hafıza kaybına neden oluyor. Kusmaya ve depresyona neden olabiliyor arkadaşlar. E, evet. Kuru buza eğer katı haldeki karbondioksite yani dokunursak ciltte dolma ve kabarcığa sebep olabiliyor. E, çevre için zararına baktığımızda fosil yakıt kullanımı ve sonucu e, oluşuyor. Küresel ısınma sonucu iklim değişikliğine neden oluyor. Yani küresel ısınmaya da sebep oluyor arkadaşlar. Asit yağmurların oluşumuna e, önemli rol oynar. Hatta arkadaşlar bakın e, burada e, asit yağmurları oldukça önemlidir. Yani sera gazı da bir nevi diyebiliriz. E, azot dioksite baktığımızda baş ağrısı yapıyor. Bakın böyle zehirlenme olduğunda özellikle filmlerde görüyoruz. Ve dudaklar ne oluyor? Mavi renk oluyor. E, mavi renk oluştuysa eğer azot dioksit zehirlenmesi vardır. Üst solunum yollarında tahriş ve yanmaya neden olabilir. Karaciğer akciğer hasarlarına, mutasyonlara sebep olabilir. Fazlası ölüme neden olmaktadır.
Arkadaşlar bu azot dioksit gazı e, çevreye zararına baktığımızda fosil yakıtların kullanımı sonucu oluşuyor. Atmosferde suyla tepkimeye girdiğinde nitrik asit oluşuyor. Bakın nitrik asitin H N O üçün yapısında da N O iki var. Buradan aklınıza gelsin. Evet, kükürt trioksit S O üç ile gösterilir. Gözlerde yanmaya, körlüğe sebep olabiliyor arkadaşlar. Ciltte ağrıya neden oluyor, solunması zehirlenmeye yol açıyor. Gırtlak iltihabına, bronşite, solunum yetmezliğine sebep oluyor. Metallerde aşındırıcı bir etkisi olabilir. E, nem çekme özelliği vardır. Fosil yakıtların kullanımı sonucu oluşur. Arkadaşlar kükürt trioksit de asit yağmurlarına sebep oluyor. Hatta bu da arkadaşlar yapısında bildiğimiz üzere sülfürik asit H iki S O dörde sebep oluyor. Yapısında da S O üç var. Buradan aklınıza gelebilir. E, klor gazına geldiğimde klor gazı da oldukça zehirli bir gazdır. Yanmaya ve zehirlenmeye neden oluyor. Hatta genellikle annelerimiz temizlik yaptığında bazen böyle karıştırıyorlar çamaşır suyuyla tuz ruhunu. Orada klor gazı oluşuyor ve solunum sistemini çökertiyor arkadaşlar. E, ölümcül bir etkisi var. Çevre etkisine baktığımızda genellikle çamaşır suyunda bulunuyor. E, klor gazın düşük oranı çevreye zararlıdır. E, bunu mikrop öldürücü olarak da su arıtımında kullanıyoruz. E, karbon monoksit C O ile gösteriliyor arkadaşlar. Bu kalp, doku e, gibi bozukluklara neden oluyor. Yüksek oranda eğer karbon monoksite maruz kalırsak baş ağrısı, baş dönmesi, kusma, bilinç bozukluğu, görme gibi e, sonuçları var. Hamilelerde de düşük riskini artırıyor bu gaz. Karbon monoksit zehirlenmesi ölüme neden olabiliyor arkadaşlar. Bu e, genellikle soba zehirlenmelerinde oluşan bir gaz. Kokusuz ve renksizdir. Fosil yakıtların kullanımı sonucu oluşuyor. Havadaki kirleticiler ile tepkimeye girerek e, ozon gazını oluşturuyor. Ozon gazı da doğal bitki örtüsüne e, zarar vermektedir diyoruz. Evet arkadaşlar, böylece ünitemizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Örnek bir sorumuz var. Onu da çözdükten sonra bitireceğim. E, aşağıdaki maddelerden hangisi insan sağlığı ve çevre için gerekli bir madde değildir? Ee, arkadaşlar demir insan sağlığı için oldukça önemlidir. Hatta neye sebep oluyordu? Kan yapımında görev alıyordu. Kalsiyum e, o da yararlıdır arkadaşlar. Kalsiyum neye sebep oluyordu peki? Kemiklerimizin daha güçlü olmasına sebep oluyordu. Magnezyuma baktığımızda magnezyum da arkadaşlar antistres mineraldir demiştik. Bu da oldukça önemli. Evet, e, kükürt trioksite baktığımızda arkadaşlar bu neydi? Zehirli bir gazdı değil mi? Hatta ne gazını oluşturuyordu arkadaşlar?
H iki S O dört yani sülfürik asiti oluşturuyordu. Zaten sülfürik asitin yapısından S O üç var diyebiliyoruz. Su da canlılar için oldukça önemli bir maddedir arkadaşlar. E, Bu sebeple doğru. Cevabımız D seçeneğidir diyoruz. E, bu dersimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kimya bilimi ünitesi her sene bir, e, bir tane mutlaka gelmektedir. Bu üniteyi işledik. Bundan sonra sorularını e, konuyu tekrar ettikten sonra çözebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.